Ne yiyorsun Miraç?
Dondurma.
Ne yaptın da dondurmayı hak ettin?
Aşı oldum.
Oo, aşı olunca ağladın mı peki?
Ağladım.
Az mı çok mu?
Az.
Ha. Acıdı mı aşı?
Evet.
Çok mu?
Evet.
Ama sen güçlendin değil mi? Aşı oldun. Vücudun artık mikroplarla savaşıyor.
Evet.
Evet.
Babamın.
Evet. Hulk gibi mi oldun acaba?
Baba daha kaslanıyor. Onun karnı mı açık?
Hı hı. Vay be. Dondurmanın neli?
Üzümlü.
Üzümlü. Başka?
Bunun içinden de ben.
Çilekli değil mi?
Çerçeve.
Hmm. Şey? Kornet mi bu neli?
Onlar.
Yok.
Nasıl akıyor?
Akmıyor daha. Sen güzel bir dondurma seçmişsin ha. Yaz mı geldi ondan mı dondurma yiyorsun?
Evet, geldi. Baba pasta kayamayacağım.
Yusuflar gelsin denize de gidelim. Ben hepinize dondurma alacağım, tamam mı? Yasin'e, sana, Yusuf'a.
Baba şimdi mi?
Onlar buraya gelince sizi denize götüreceğim. Hem yüzeceksiniz hem...
Baba şimdi mi?
Şimdi değil, onlar gelince. Onlar köyden buraya gelince.
Baba onlar nasıl gelecek?
Önden dayın getirecek onları arabayla. Bir tane arabası vardı ya dedenin, hatırlamıyor musun?
Hatırlıyorum.
Yoksa traktörle mi gelecekler?
Ben de taraflara gelmeyecek. Baba, ama annem kızarsa belki gittiğimiz zaman.
Niye kızsın ki anne?
Çünkü yakınına gelince.
Traktöre biniyorsun ya sen traktör kullanmayı biliyorsun ki geçen sürdün ya köyde.
Baba bir şey söyleyeyim mi? Ben pasta kayıp yiyeceğim.
Dondurman düşerse
Evet doğru. Sallanayım.
sallanırken olabilir. Ya da şeye de binebilirsin. O ördeğe binip yiyebilirsin.
Bak bana bakayım. Oo, canım çekti ya dondurma. Bana niye almadın?
Baba ama siz olursunuz.
Neyiz biz?
Olursunuz.
Oruç mu? Ha, o zaman Ramazan'dan sonra yeriz o zaman.
Baba onu bindi.
Heh. Tamam. Kalkar şimdi. Abi ben binebilir miyim de o kalkar. Gel. Abicim de ben binebilir miyim de. Benim dondurmam var çünkü de. Kaydırağa binemem, ördeğe binmem lazım.
Buna binemem çünkü daldırmam mısın?
Hı.
Düşerim.
Evet.
Hayır.
Evet git söyle bin.
Unuttum.
<laughs> Duymadı seni, duymadı. Duymadı ki seni. Duymadı seni. Gidip diyeceksin ki abiciğim ördeğe binebilir miyim diyeceksin.
Baba ikimiz yani.
Sen tek git, sen tek git. Ben orucum. Sen git. Sen git, o sana yer verir. O güzel bir abi o. Çocukları seviyor. Git de abicim ördeğe binebilir miyim?
Baba birazcık yavaş kayalım kaydıraktan.
Heh. Evet.
Yavaş kayalım.
Hadi git söyle. Tamam git kay o zaman. Yavaş kay. Düşürme dondurmanı. Düşürürsen başka almam sana ha, ona göre.
Aa, baba bir ördek daha. Ona bineyim.
Evet git oradaki ördeğe bin.
Baba ben keşke kapış var. Baba çıktın çıktın oldu mu ki? Çıktın çıktın oldu mu hala baba? Çıktın çıktın oldu mu hala baba?